Aa, ekranı paylaş. Arkadaşlar selamlar.
Ne yapıyorsun? YouTube'cu. YouTube'cu. Başladın mı yayınlar? Devam, devam, devam.
Sesin çıkıyor oradan geçerken görünüyor.
Hmm.
Tamam şu an geç. Şu an geç.
De anne.
Tamam geç. Geç.
Şu hangisinin şarjıymış? Öbür şeylerden biri.
Şunun şarjı.
Tamam. Burada benim bir işim var mıydı?
Tamam geç. Geç şuradan şu an geç.
Su alacağım.
Kendi görüntünü kapatmayı şu an bulamadım.
Ben kendim koydum. Sen de Bu üzüm çok tatlı. Farklı bir üzüm ya. Dün akşam plan aldığı bu kadar tatlı değil.
Değil mi de? Güzel. Merhaba arkadaşlar. Bugün Ateş Yosun oynuyoruz. Haydi bismillah. Tek başıma ikisini de yöneteceğim.
Şu sabah bir tane donlarını toplayayım.
Şşş, bir konuşuyorum bir de ya. Tam sesini.
Planda müzik falan açabilirsin. Kanalın adı ne?
Film ve sohbet. Merhaba arkadaşlar, şimdi oyun oynuyoruz. Şimdi sıra ateşte. Ateşi şuradan geçirelim. Hmm, su, su kardeş sen de gel. Hop hop hop. Ee, nasıl yapacağız? Şu da gelsin. Hop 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 hop. Evet, bu buradan ışınlanıyormuş. Ee, o zaman sen burada dur. Sen buraya gel. Hop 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 hop. Sen de zıpla. Bu burada dursun. Biz üstünden geçelim. Hop. Diyor ki pay attention to the size of the each portal. Black goes to the black, white goes to the white. O zaman şöyle yer değişelim. Sen de bu tarafa gel. Evet, ilk etabı geçtik.
He, bu kapı buraya çıkıyormuş. O zaman Ateş sen de yukarı çık. Aa, düştük. Ateş kardeş sen de gel yukarı. Hop. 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 Aa, şunu unuttuk. Onu nasıl alacağız ki, neyse. Hop. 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 Şimdi burayı açtık. Sen geç bakalım buradan. Aa, ölüyorduk. Rı rı rı. Hoppa, buraya çıktık. Buradan da buraya geldik. Hop, tekrar çıktık. Buradan buraya. Hoppa, hop, hop, hop. Şimdi sıra sende Ateş.
Şu kapıyı açtık. Buradan hop buraya geldik. Buradan şu elması alacağız. Bu sefer su kardeşi kurtaracağız. Hoppa. Hoppa. Ee, bütün yere tekrar en baştan yukarı çıkacağız. Evet. Hop. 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 Yukarı. Buradan aşağı iniyoruz. Şimdi Ateş kardeş sen de gel. Hop. Hop. Buradan buraya, buradan buraya, buradan da buraya gidiyoruz. Buradan buraya gidiyoruz. Buradan da buraya gidiyoruz. Hop, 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 hop. Ve çıkış kapısına geliyoruz.
Ha şimdi nasıl? Şimdi daha demin sen geldin ya, sesi kapatmıştım. Şimdi düzeldi mi? Düzeldiyse yorumlara yazın. Sesim düzeldiyse yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hop. Hmm, zor bir etap gelmiş. O zaman şuraya dön tekrar. Sen buradan buraya dön tekrar. Şu tuşa bas. Şura nereye gidiyor? Hmm, ateş buraya gelecek. Çünkü ateşin elması orada. Şuradan elmasları topla. Buradan nereye gidiyor? Şimdi bunlar yer değiştirecek. Çünkü suyun elmaslarını alması lazım. Sıra suda. Hop. Gel bakalım ateş kardeş.